Herkese tekrardan merhaba. D iki yüz on bir dört çekmeceli şifonyer ürünümüzün e, güncel videosunu çekeceğiz bugün. Ürünümüz iki paketten oluşmakta. Paketlerin üstünde e, paket sayısı ve bizim irtibat iletişim numaralarımız detaylı bilgisi mevcuttur. Her türlü kutu üstündeki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuza başlayalım.
Ürünümüz tezgahın üstünde olan parçalardan oluşuyor. Baştan anlatıyorum. Şu baza parçamız ürünün altına geliyor. Taç. Bu da ürünün arkasına koyduğumuz sırt. Ortasında kanal var. Şundan dört parça olacak. Bunlar çekmece arkası. Bunlar alt üst parçamız. Bu üste geliyor, bu alta geliyor. Farkları ise şurada delikler var. Şurada kanal izi var, bu delikler var. Bunlar çekmece yanları sağ sol olacak şekilde. Şunlar kağıt zaten, hani YouTube'dan bize ulaşın diye video izlemeniz için. Şunlar çekmece yüzleri. Bunlar çek iki çeşit ruletimiz var. İkisi uzun, ikisi kısa. Kısa olanlar çek çekmeceninki. Uzun olanlar ise sırtlara geliyor. Videoda anlatırım zaten kurarken. Bunlar da yanlarımız, sağ ve sol yanlarımız. Bunlar ürünle herhangi bir alakası yok. Koruma parçası. Koruma duraliti. Ray var sekiz tane. dört tane kulp var. Ve hırdavat poşetimiz var. Kurmanız için matkap olursa, matkap ve tornavida olursa kurulum sizin için daha kolay olur. Kuruluma geçelim. Kuruluma başlıyoruz. Şunlar sağ ve sol yanlarımız. Şurada papuç var. Bunlar aşağı gelecek şekilde. Öncelikle şöyle koyuyoruz. Rayları bağlayacağız ilk. Daha sonra uğraşmamak için. Rayların üzerinde ok var. Şurada kanal var. Kanalın karşısına bakacak şekilde koyuyoruz. Sağ yanımızda sağa bakacak. Üzerindeki ok. Yanların üzerinde ray izleri var zaten. Sol yanda da aynı şekilde var. Ray izi. Şurada ok işareti var rayın üzerinde. Onlar kanalın karşısına bakacak şekilde geliyor. En baştaki deliğe sıkıyoruz vidamızı. Burada da en sondaki vida yerini sıkıyoruz rayları. Böyle böyle sekiz tane rayımız var. Hepsini sıkıyoruz.
Rayları sıkıyoruz dört dört. Şu küçük vidalar var poşetimizin içinde. En baştaki yuva yerini sıkıyoruz. En arkadaki vida yeri var rayın üzerinde. Kuruluma geçiyoruz. Bu kanallar içe gelecek şekilde, ikisi birbirine bakacak şekilde. Ayaklarımız burada. Alt parçamızı sıkmaya geçiyoruz. Altla üstü ayıran dediğim gibi bu delikler. Bunlar alt oluyor. Alt parçamız oluyor. Parçamızı yerleştiriyoruz şu şekilde.
Hangi vidayı sıkıyoruz onu da gösterelim.
Vidalar. Kabin vidamızı şu deliklerden, parçada delik var. Yanlarda delik var.
Hı hı.
Kabin vidamızı bir iki el çevirdikten sonra sıkıyoruz. Şarj yok. Alt parçamızı sıkıyoruz. Burada delik izleri var alt parçada. Bazı parçamızda iki yerde delik izi var. Bunu buraya koyuyoruz. Demontesini yapıyoruz burada. Şu vidamız kabin vidası. Elimizle bir iki tur döndürdükten sonra bazamızı sıkıyoruz. Bazamızı sıktıktan sonra ürünümüzü dikiyoruz. İki büyük duralit vardı. Duralitlerimizi koyuyoruz. Duralitin bir tanesini şu şekilde. Duraliti koyduktan sonra sırt parçamız var şurada. Ortasında kanal izi, başlarında delikleri var. Kabin vidasını sıkıyoruz tekrardan. Yanlarda da izleri var zaten kabin vidası için. Şu şekilde. Sonra diğer büyük duralitimizi alıyoruz.
Aynı bu şekilde yaparsanız sizin için çok kolay olur. Kanalı oturttuktan sonra üst parçamızı alıyoruz. Üst parçamızda herhangi bir delik yok. Kanal var. Kanalda duralite gelecek şekilde oturtuyoruz. Evet abi. Şu iki tarafa bir de koyalım. Şu başlarda vida izleri var. Kabin vidası, zaten parçamızda deliğimiz vardı. Hemen elimizle bir iki boşuna alacak şekilde sıkıp.
İki sağ tarafta, iki de sol tarafta dört parça değil mi?
Evet. Şimdi çekmecemize geçiyoruz. Çekmece yüzlerimiz dördünün deliği aynıdır. Bura kulp deliği, kanalımız ve minifix yerleri. Bu çekmece yanı sağ ve sol şu şekilde karşılıklı geliyor. Bunları kesinlikle karıştırmıyoruz. Bu da çekmece arkamız. Zaten bundan dört parça vardı. Videonun başında göstermiştim. Bunları sıkıyoruz. Sağ, sağ yanımızı sağ elimize alıyoruz. Şu şekilde. Vida yeri var. Vida deliği. Çekmece yanımızda da deliğimiz var. Şu şekilde denk gelecek şekilde sıkıyoruz. Şu şekilde. P V C olmayan taraf kanala sıfır geliyor. Diğer kabin vidamızı alıyoruz. Delik var çekmece yanında. Gördüğünüz gibi. Elimizle bir iki tur çevirdikten sonra parçamızı sıkıyoruz. Şu yuvarlak minifixlerimizi çekmece yanlarına, çekmece yanlarına takıyoruz. Şu şekilde. Şu oval olan taraf üste gelecek şekilde koyuyoruz. Ok işareti var zaten. Çekmece tam üstünde kalacak. Ok işareti. Bundan işimiz bitiyor. Çekmece yüzlerimize yeşil minifixlerimizi takıyoruz. Kanal kanala gelecek şekilde oturtuyoruz. Bir tornavida yardımıyla bunları sıkıyoruz.
Güzelce sıktıktan sonra duralitimizi koyuyoruz. Dört tane küçük duralitimiz vardı. Şu şekilde tam oturduktan sonra karşımıza alıyoruz şu şekilde. Poşette çivi var. Ben çivi çakmıyorum ürün hasar gelmesin diye. Siz çakarsınız. Şu şekilde dört tane çekmecemiz oluyor. Burada kulp var. Kulp vidası var. Kulp ve kulp vidamız göründüğü gibi. Bu kulp dışarıda kalacak kulp vidasını arkalardan yerleştiriyoruz vidalarını. Şu şekilde dört çekmece yapıyoruz. Bütün işi bitiyor bunun. Şöyle biz üç çekmeceyi taktık. Çekmeceleri şu şekilde takıyoruz. Şurada ray yuvası var. Karşılıklı olacak şekilde. Şu şekilde dört tane çekmecemizi taktıktan sonra küçük vidalarımız var. Küçük vida da kenarda sabitliyoruz. Şurada en baştaki yerden şu şekilde bir de karşısına sıkarak bunu sabitliyoruz.
O deliği tekrar bir göstereyim. En baştaki. Aynen.
Sabitlemek için evet. Ürünümüzü aşağı indirelim. En son olarak da son parçamız taç arkaya geliyor. Bu şekilde taçta kabin vida yuvası var. Yanlarımızda yuvası var. Elden bir tur sıktıktan sonra şu şekilde sıkarak kurulumumuzu bitiriyoruz. Kabin vidası. Kurulumumuz bu şekilde bitmiş oluyor.
dört çekmeceli D iki yüz on bir modelimiz şifonyer kurulumu tamamlandı. Herhangi bir sıkıntı halinde e, kutu içerisinden zaten kağıtları gösterdik. Şuradan tekrar çekelim. Kağıtlar aracılığıyla numaralardan, kutunun üstündeki numaralardan da bizlere ulaşabilirsiniz.